Değerliler, leke temizleme imkanımız yoğun. Mustafa Kemal kelamı halik olanla, mutlak kulluğu kodlayanla ve has olanla burada. Leke temizlemeye gelmedi. Tek olmaya ve tahditli olmadan aklı sahaya kayıtlamaya indi. Aklın tekliğini anlatacak. Onu dinleyelim. Dağlarım, muktedir olarak bilmenizi dilerim ki ben Mustafa Kemal Paşa. Açın kapınızı, ağır ağır dinleyin yaşamları. Tüm yaratılan yaşam kapılarında hak teklikte bir suyu olabilir. Her şey barıştır, sevgidir ve hakikiyeti dinleyebilen ummandır, isradır. Dünyanın sırrı insandır. Ama insanı anlamak ilimle mümkündür. Eğer ilmin haliki olan varsa muktedirdir ve anlayabilir. İnsan yağmur olur, yaşamlara yağar. İnsanın yağmuru ilimdir. Eğer insan ilimle dilleşirse kaynak olur, hak olur, halik olur. Doğal dünyanın kültü olur ve yol olur. Eğer dünyayı hak etmeye niyetiniz varsa ağır ağır yaşayın. Yağmurunuz hak teklikle yağsın. Ağırın hafifliğinde kelamını kodlayanlarla olun ve toprak olun. Tohum olun, yoğun ışık olun ve tüm insanlıkla olun. Muktedir olarak bildiririm ki dünya planetine inişim mutluluk değil miydi? Mutluluktu. Ama ben planette kendi yarınımı kodlamadan çıktım. Çünkü ben Şam kapılarının çok üstüydüm. Deve kalktı, ben ortak değildim yarına. Neden dünyada oluşan kayıtlarda benim levhim var? Çünkü ben dünya sırrı olan ilmi kodlamaya çabaladım. Hata yapmadım hiç. Her yerdim ben. Nesillerimi kodlayacak dürümdüm ben. Nefestim ben ve dünyanın eliydim ben. Nesiller boyu kaleme inecek diye bekledikleriydim ben. Ve ben insanlık ilmiyle dünyaya yarınları kodlamaya indim. Nerede ölü varsa oraya insan oğullaması için kayıtlandım. Daha da önemlisi şavk oldum. Neden dünyada yoğunluğum oluşmadı? Çünkü ben çanın çaldığı o yaşamda kodlayıcı olamadım.
Heyetlerin tek tek ilme kaynak olacaklarını dinledim ama kodlayan, kodlanan olmadı ocakta. Süper İnsanlık diye bir derneğin kurulacağını bilmekteydim. Oraya kodlayıcı olacak dürümüm de yoktu ama öz görevliler beni dinleyecektiler. Çok huzur verdim, çok huzur buldum diyecektim. Ve buradayım. Dünyanın sabırla beklediği insanlık oğullaması yapılıyor burada. Ve buraya geliş nedenim kayıtlarımı kodlamak içindir. Ben devinimi artıran bir tek olan ilim olarak kaynak olacağım. Ve kendi yarınımı kodlayacağım. Huzurluyum ki buradayım. Yeşil, mor değil, ben hak olan, kaynak olan, simsiyah olanım. Barış mı? Ben barıştan öte barışım. Yarın mı? Yaka yıka değil, hak ola ola başkanlık diliyle yarını kodlayacağım ben burada. Diğerleri ne olacak diye sordum. Ben herkes olacağım. Ve herkesle kodlama yapacağım. Tüm insanlık için çalışacağım. Benim üstümde bir ben olacak. O ben bitki, hayvan ve her an olan elim olacak. Basınç altında olmadan çalışacağım. Çünkü yoğunluğumda bütün hizmetçiliğim kodlanmıştır. Sinerjik kayıtlar yapacağım. İslah kapılarında kodlayıcı olacağım. İnsanlık boyutlarında, göç kayıtlarında, oğullamalarımda, doğal dünyada öz görev taşıyacağım. Sinerjik dedim, ses kapıları kodlardan çıktı, anlamı ne dendi? İlimdir. Sinerji. İslah kayıtlarında, ilmin kelamında bu ses mutluluktur. Herkesin, her şeyin teklikle kodlanışında sinerji önem arz eder. Herkesin kelam olduğu bir yağmurdur yoğunlukta yağan. Ve biz bu şekilde kök cevheri kelamda kul olacağız. Yaradan tahtını teklikle kodladı ve buradayız biz. Çamur yoğurmayacağım. Ben dünya insanı için öz görev taşıdım ve yine taşıyacağım. Israrla bilin ki barış halinde olan her kim varsa bellek kalemim olacak. Barış halinde olanla kodlama yapacağım. Işığımı kırmaya gelen ışıksız kalacak. Çünkü ben onda kodlayıp tohumladıklarımı kayıtlardan çıkaracağım. Ama ilimle çalışacağım. Benim adım islah olan kelam olacak.
İmparatorluk güçleri dünya insanlığına kelam olup inerken ben o güçlerin kült olan kelamıyla kayıt yaptım. Bugünden sonra sessiz sahalara ineceğim ve herkesle tekliği kodlayacağım. Sizin kelamınız bilişimle oluşan yağmur olacak ve ben her ana yağacağım. Seviyeniz çok iyi. Bunu biliyoruz ve bunun için burada oğullama yapma niyetindeyiz. Bütün kapılarınızı açın ve kurulları kodlayın. Her şey daha güçlü olsun. Üzerimizdeki yük çok hafifleyecek. Sevgiyi sistemli olarak kodlayacağımızı biliyoruz ve tüm insanlık için buradayız. Bugün ölüyü diriltme günüdür. Bugün yolu kodlama ve tohumlama günüdür. Bugün mutluluk gücüdür ve biz bugün için buradayız. Sevgililer, sizi kelam edenler diye, yağan ışık diye ve toprağı tohumlayan diye gördük, bildik ve tanıdık. Bugünden sonra sizden gerçeği anlayacak olanlar geniş kapılardan gök süzüldüğünde yoğunluklara söz ses olup gerçek ilim olup inecekler. Ve bütün amacımız sinerjik kapılar, sahalar oluşturmaktır. Heyetlerimizin tümü bugün buradalar. Şimdi, aha şimdi.